Selam dostlar, beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi altın Türkiye'de halk arasında genellikle hediye veya yastık altı yatırım olarak talep edilir. Hem tüketim hem yatırım amacıyla da talep edilen değerli bir madendir. Ülkemizde gerek mücevherat gerekse yatırım aracı olarak altın oldukça rağbet görmektedir. Yıllık altın ithalatımız ortalama 150 ton civarında gerçekleşmektedir. Pandemi sebebiyle güvenli liman arayışına giren gerek bireysel gerek kurumsal yatırımcı talebiyle altın fiyatlarına büyük artışlar görülmüştür. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 3006 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3006 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 5092 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5147 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 10.155 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.288 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 20.307 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.505 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.769 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 21.082 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 20.854 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 21.046 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2544 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2288 TL'den, 22 ayar bilezik ise 3002 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 2728 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.